Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi ile ilişki açılımı. Şöyle genel bir açılım olacak. Bunun için bir destemi karıştırayım. Bu konuyu düşünerek ardından açılıma başlayacağım. Ve özellikle de küsler, iletişimi olmayanlar için öyle bir açılım olsun. Şimdi açıkçası aklınızdaki kişi normalde hayatında ketum bir insan. Bu özel ilişkilerinde de aslında bu şekilde. Hatta onunla alakalı en çok şeyi siz biliyor olabilirsiniz, bildiğiniz az şeye rağmen. Çünkü yapısı böyle, çok böyle insanlarla içli dışlı, girift ilişkilerde bulunmayı ya da özelini, hislerini dışarı yansıtmayı sevmeyen, içindekileri çok fazla dile getirmeyen, bazen davranışlarından, bakışlarından anlayabildiğiniz ya da tahmin edebildiğiniz ketum ve bir takım şeyleri içinde yaşamayı daha korunaklı olmak adına biraz da fıtratından kaynaklı bu şekilde alışmış olan bir insan. Şimdi buradaki kişiyle ilişkiniz içerisinde aslında çıkmaz olan yollar onun ne düşündüğünü tam olarak bilememenizden başlıyor. Çünkü aslında bu kişiyle alakalı ileriye dönük dilekleriniz ya da bir takım planlarınız varmış. Fakat bunlarla alakalı bir noktada bir sekteye uğramış gibi. Burada yaşamış olduğunuz iletişim sorunları, kıskançlıklar ve güvensizliklerin, bu üç önemli faktörün başrolü oynadığı gözüküyor. Şimdi bu noktada da hani mücadele etmek ya da onun için çaba sarf etmeye değer mi mevzusuna bakacak olursak aslında değebileceği çıkıyor. Burada baktığımızda Yusufçuk kartından bu destede bunun sonucunda bu şekilde, yani bunun aslında değeceği ama hani değdikten sonra çok uzun ömürlü olur mu vesairesi artık orası daha uzak gelecek. Yani kişiye bağlı da değişir bunlar. Kolektif açılımın biraz daha dışında kalan. Şimdi burada aklınızdaki kişi otoriteyi seviyor. Bu gizemli olma haline de aslında biraz halini de biraz seviyor. Çünkü siz onu merak ettikçe, soru sordukça sanki kendisiyle daha fazla ilgileniliyormuş duygusu gelişiyor ve bu onun açıkçası hoşuna giden bir durum. Yani biraz böyle bazı şeyleri de daha sonrasında bilinçli olarak yapmaya başlamış. Çünkü daha çok merak ediliyor ya da daha çok kendisiyle ilgili olarak böyle sorular oluştukça demek ki beni daha çok önemsiyor da onun için hani şey yapıyor falan gibi biraz da hoşuna gitmeye başlamış. Siz de detaycı biri olduğunuz için zaten sizin de sorularınız çok.
Ya da bu kişiyle alakalı soru işaretleri ya da güvensizlikler de biraz çok ama bu güvensizlikleri sanki kendisi biraz böyle fırsata çevirmiş gibi. Şimdi bu bir ters psikoloji aslında. Baştan hissedilmeyebilir, sonradan hissedilebilir ya da çok farkında olunmayabilir. Ama aklınızdaki kişiye baktığımız zaman çapkın ya da böyle gözü sürekli dışarıda olan birisi zaten değil. Ama hani böyle sanki biraz da o havayı seviyor. Yani işte seçeneğim de olur, hani alternatifim de var çünkü aranızda yaşadığınız tartışmalar, iletişim problemleri hani böyle bir oluştukça ve bunlar biraz arttıkça özellikle aklınızdaki kişi de hani biraz böyle çevremde başkalarıyla da olurum falan ya da seçeneklerim de var zaten benim havasını da bilinçli olarak biraz yaratarak aslında kendisini daha işte tek gibi ya da daha vazgeçilmez gibi sizin hayatınızda konumlandırmak ya da hayatınızdaki konumunu güçlendirmek için bu şekilde de biraz sonralarda davrandığını söyleyebiliriz. Şimdi bu geleceğe dönük planlarınızın sekteye uğrama durumuna gelecek olursak bu aklınızdaki kişinin açıkçası biraz böyle ilişkiden yorulması ve ailesel faktörlerin devreye girdiğini söyleyebiliriz. Çünkü her ne kadar işte ben istediğimi yaparım tarzında görünse de eve gidince o öyle değil. O noktada <clears throat> aslında bir takım şeyleri onlara da böyle çok da fazla yansıtmayan bir insan, yani ailesine vesaire. Dolayısıyla kendisi için öngörülen ya da biçilen gelecek işte ikbal biraz daha farklı olduğu için aslında sizinle yaşamış olduğu ilişkide tamamıyla kendi tercihi olmuş olduğu için bu noktada ileriye dönük planlar açısından bunları artık hani konuşmayı ya azaltmış ya da kesmiş ilişkinin bir döneminde. Sonrasındaki ayrılık dönemine de açıkçası şuradan itibaren baktığımızda aklınızdaki kişi şöyle düşünüyor. Biraz mola vermek, ilişkiyi askıya almak iyi gelebilir diye. Yoksa böyle işte birbirimizi yiyebiliriz ya da sen bu ilişkideki pek çok şeyle ilgili olarak şikayetçi olabilirsin. Bunlar sürerli hale geldikçe ki oluyorsun falan. Onun da sizinle ilgili eleştirisi ya da hissettiği bu. Dolayısıyla bunlar zaman içerisinde de artacak vesaire. Dolayısıyla çok da fazla yüz göz olmadan ya da saygıyı yitirmeden o zaman Madem böyle bir süreliğine ilişkimize bir ara verelim. Herkes bir kendi kafasını dinliyor gibi olsun. Görüşmeyi kesmeyelim ama bari seyrekleştirelim vesaire. Dolayısıyla belki özlem oluşur ya da belki bu ayrılığın doğru bir karar olduğu anlaşılır ama bunu kendi kendine söylüyor. Bu size çok söylemediği bir kısım olabilir. Ya da bu noktada her şey artık hani daha berrak, daha net bir şekilde gözükmeye başladıysa birbirimizi olduğu gibi kabullenmeye başlarız. Kafasında biraz da açıkçası düşünmüş. Mantıklı gibi gelebilir ama verilen sürenin miktarı ile ilgili olarak mantıksız olabilir. Siz de belli bir noktadan sonra bu kanıda aslında ortaklaşmışsınız. Hani madem öyle, madem bu tavırdasın, bu ayrılık durumunu göze alabiliyorsun, o zaman şey yapalım, öyle yapalım gitsin falan. Hani ben de onunla alakalı talepkar olmamış olurum diye siz de kendinizi hem gurur olarak hem de kişilik olarak bir şekilde kendinizi muhafaza etmek, korumak istemişsiniz. Ya bu noktada ben de şey yapmayayım, daha fazla bir şey yapmayayım madem öyle gibi. Siz de bir yerden sonra aslında bu kafaya gelmişsiniz. Sonrasına baktığımız zaman aklınızdaki kişinin esasında daha iyice bir kayıplara karıştığı, yani söylediği şekilde bu bir zaman vermekten daha ziyade çıkıp daha belli, daha artık hani böyle sanki netleşen bir ayrılık gibi oluşmuş. Siz bir şey yaptığınızda hani böyle baştan konuşmuyor, daha sonra konuşuyor ama bu konuşmada hani daha ziyade sanki şey gibi kalıyor. Yani böyle nasıl diyelim, işte arkadaşvari kalıyor ya da sanki zorlama gibi olabiliyor. <clears throat> Bu kişiye baktığımız zaman esasında bu yeterince tekrar ilişkiye başlamak için kendisini hazır hissetmiyor. Hayatında başkası var mı kısmını incelediğimizde aslında başkasının olmadığı, ancak ileride kendisinin özellikle sanki ailesinin de öngördüğü şekilde başka profildeki birisiyle bir ciddi bir birliktelik işte ya da evlilik vesaire olacağı için bu noktada ilişkinizin belki de buna çok emin değil ama hani işte sizi oyalamak ya da belki yani sizin açınızdan belki sizin oyalanmanız, kendi açısından da belki kendi zaman kaybı gibi düşünerek yani nasıl olsa zaten bir sevgililikti falan gibi böyle şey yapmaya başlamış. Sanki kendisini buna ikna etmeye çalışıyor. Halbuki baştan baktığımız zaman gayet o ileriye dönük işte birliktelikle alakalı işte bir şeyler artık yani bir yolda birlikte yürüyebileceğinizin sinyallerini veren, Ve bununla ilgili olarak aslında sizi de teşvik eden kişi kendisi olmasına rağmen. Çünkü neden? Yani işte her şey olabiliyor, her şey de değişebiliyor. Bu noktada baktığımızda hani sizin en çok şüphelendiğiniz şey aslında işte bu böyle ketum biri, çok anlatmıyor, bir şey yapmıyor, kesin başka bir hayat var. Başka bir hayatı yok ama başka türlü bir ailesi, başka türlü bir çevresi var ve bu faktörler onu belli bir noktada ilişkiyi daha fazla ileri götürmek noktasında sınırlandıran önemli bir etmen. Onun dışında baktığımızda aslında ilişki içerisinde yaşamış olduğunuz sorunlar ya da tartışmalar bir şekilde düzelebilir, iyileşebilir, azalabilir. Onunla ilgili olarak bu da bir faktör ama tek başına bu da değil. Dolayısıyla baktığımızda bu şekilde durumunuz çıkıyor. Son olarak baktığımızda yani bir iletişim olur mu ya da ayrılık durumuyla alakalı ne olabilir sorusuna aslında mevcut düzen içerisinde saplanıp kaldığını ve bu eylemsizlik haline alıştığını söylüyor. Ve son karta da baktığımızda aslında bir rahatlık ama işte bu ikisi de bağlı kartlar. Renklerinden anlayabilirsiniz. Artık o kadar teknik şeye girmeyeceğim ama buradaki baktığımızda aslında bu rahatlama dönemi olabilir. Yani şu anda bu düzene saplanıp kalmış olma hali ve bu atalet hali bir rahatlamayla, daha salim kafayla bir iletişime dönebilir. Ama bu iletişime baktığımızda aslında buna benzer öncesinde de bir kez daha olduğu şurada çıkmıştı. Hani bu tekrar ilişkiye dönüşür mü? Orası artık daha uzak vade ve biraz dediğim gibi kişisel ama şuraya baktığımızda hani tekrar iletişim olur mu? Olur. Onu söyleyebiliriz. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olabilmek için, yani bildirimleri açmak için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.